Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayım. Diyarbakır'da, bir lisenin bahçesinin trafo panosu içerisinde, yaşamını yitirmiş bir erkek bedeni bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Okul bahçesinde bulunan elektrik trafosu panosundan, çevreye kötü kokular yayılmaya başladı. Trafo bitişiğinde bulunan evlerde ikamet eden vatandaşlar, bunun üzerine şüphelenerek polis ekiplerine haber verdi. Durumun bildirilmesi üzerine, olay yerine yüz on iki acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yapılan incelemede, trafo panosu içerisinde yirmi yedi yaşındaki Hüseyin Kartay'ın, cansız bedeni bulundu. Vefat eden kişinin elektrik çarpması sonucu hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerinde bir adet el feneri ve küçük pense bulunurken, yirmi iki Mart'ta Hüseyin Kartay'ın kayıp olduğu müracaatı yapıldığı belirtildi. kırk bir gün sonra bulunan Hüseyin'in ailesi kahroldu. Allah rahmet eylesin. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor. Evet dostlar, çok şüpheli ve acı bir son, sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben gelişmelerin takibinde olmaya devam edeceğim, lütfen fikirlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmına belirtin, birlikte tartışalım.